Herkese merhaba arkadaşlar. 21 Eylül Salı Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak Ankara'nın. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 2'de, ikinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 3.30'da başlayacak. Ben de yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim ki Ankara programı gündüz koşacak. Akşam programında ise arkadaşlar Kocaeli var ki yine Kocaeli ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında Kocaeli, gündüz ise Ankara koşacak. Ankara'nın arkadaşlar birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 2'de başlamış olacak ki şartlı bir koşu var. Dişiler arası olacak bu koşu. 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe kum yarışında bir araya getiriyor. İlk defa start alacak olan 8 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Ben özellikle 8 numaralı Atlantik'ten iyi bir koşu bekliyorum. Yetkin bir pedigrisi olduğuna inandığım güzel bir dişi olacağını düşünüyorum. Safkanın galoplarında oldukça da iyi işler gördüm. Özellikle ilk yarışında etkin, güzel, kaliteli bir koşu bekliyorum bu safkandan. Yarışını özellikle takip edeceğim safkan olacak. Yani 8 numaralı Atlantik Emrah Sincan idaresinde bence günün ilk ayağında en şanslı safkan konumunda gözüküyor. Tabi tay koşusu arkadaşlar rakibhanesinde burada 4 numaralı Kaytan'ın Fatih Rüstem Bebek idaresinde iyi bir koşu çıkartabilir. Yine bir El Karador temsilcisi muhakkak iyi koşacaktır özellikle Kabakum'da. Yine 7 numaralı Storm of Fight'tan yine etkin bir koşu gelebilir. Güzel bir toruk temsilcisi. Bu safkanları biraz daha ön plana çıkartabiliriz ama dediğim gibi özellikle 8 numaralı safkandan iyi bir koşu bekliyorum günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te bir koşu izleyeceğiz. 3 yaşlı Arapları 1200 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 6 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. 1 numaralı Kızıl Ejder'den ben yine iyi bir koşu bekliyorum. Safkan son iki yarışı beklentinin altında kalmış olsa da Safkan bu gruba nazaran çok daha sert ve önemli rakiplerini geride bıraktı daha önceki yarışlarında. Etkin bir Safkan Mehmet Akyavuz'la beraber iyi bir uyum sağlayacaktır ve iyi bir koşu çıkaracaklarını bekliyorum. 1 numaralı Kızıl Ejder benim özellikle gün ikinci ayağı için çok daha şanslı gördüğüm Safkan olacak ki rakibhanesinde de 2 numaralı Caymaz'ın oğlu yine bu Çambay temsilcisi olan Safkan'da Özcan Yıldırım idaresinde bence yine ihmal edilmemeli. Yani 1 ve 2 numaralı safkanlara bir tık daha öncelik tanıyabiliriz. Bu iki safkan günün bu ayağı için arkadaşlar bende çok daha öncelikli gözüküyor. Günün 3. koşusuyla beraber günün 7'li plasesi de başlamış olacak ki günün bu ayağı arkadaşlar şart 2'de koşacak. 2 yaşlı İngilizleri 1400 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 3 tane safkanın katılacağı bu koşu için 1 numaralı Zafer'e Çağrı için grup oldukça kolay gözüküyor ki hem 1. altı için hem de 7'li plase için arkadaşlar 1 numaralı safkandan yana risk alabiliriz gibi gözüküyor. Yusuf Cengiz idaresine katılacağı bu koşuda bu zamana kadar gösterdiği performansın bu grup için çok çok yeterli gözüküyor. Safkan'dan iyi bir koşu gelecektir. Bu Safkan'dan yana risk alabiliriz ama bu tarz az koşulu yarışlarında biraz daha sürprize müsait olduğunu da söylemek lazım. Dediğim gibi en azından küçük kuponlar risk edilebilir ama 1 numaralı Zafer'e Çağrı'dan dediğim gibi iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar. Sürprizi aranabilir günün bu ayağı için. Günün dördüncü koşusuyla beraber arkadaşlar günün ikinci altılısı başlamış olacak ki handikapı 15 bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 2200 metre mesafe. Çim koşusunda izleyeceğiz. 8 tane safkanı start alacağı bu koşu için günün tek çim koşusu olan bu koşuda ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu safkanı zaten bu grubu geçmesini bekliyorum ki bu da 3 numaralı Manafart. Bir apron temsilcisi olan safkan oldukça etkin bir pedigriye sahip. Zaten beklentinin de olduğu bir safkandı. Etkili işler de yapıyor. Özellikle son yarışlarında ben kendini bulduğunu düşünüyorum. Çok kaliteli işler çıkartıyor. Son 2-3 yarışını çok beğendim. Bugün için burada oldukça iyi bir kilo yakalamış ve bölgenin de yetenekli aprantilerinden Harun Çanakçı idaresinde start alma avantajını da kullanacak olan safkanın ben etkin bir koşu yaparak gün ilk ayağında kazanan safkan olmasını bekliyorum. 3 numaralı Manafert'in dediğim gibi Harun'la beraber arkadaşlar günün bu ayağında risk alabiliriz gibi gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 19'da bir koşu var. 3 yaşlı İngilizlere 2000 metre mesafe kum yarışında izleyeceğimiz bu koşu için ise 11 tane safkan start alacak günün bayağı için. Görece çok dengeli gördüğüm ayaklardan biri arkadaşlar. Birçok safkanı ön plana çıkartabileceğimiz bir koşu. Özellikle ekürüleri 2 numaralı Cortovello Gaga'dan iyi bir koşu gelebileceğini düşünüyorum ki Lastex temsilcisi olan safkan Mücahit Baydan idaresinde etkin bir yarış yapabilir. Böyle müsait bir grubu değerlendirecektir ki dediğim gibi Ekinus'u Gratiaslar'la beraber eküreleri bir tık daha ön planda değerlendirebiliriz. Ama daha sonrasında tek startında iyi bir yarış tercihiyle 3. gelen 7 numaralı Igazı Fals'ı yine burada Akın Sözen'le beraber şanslı görüyorum. 4 numaralı Pressman'dan yine Mehmet Akyavuz'la beraber iyi bir koşu gelebileceğini düşünüyorum. 10 numaralı She's the Show'dan enteresan bir koşu gelebilir. Etkili pedigrisiyle dikkat çekiyor. Saadettin Boyraz da var üzerinde. Ters bir koşu çıkartabilir. Yine bu safkanda bence şans verilmeli. Özellikle ekürülerden 2, rakibhanesinde ise 4, 7 ve 10 numaralı safkanlar arkadaşlar günün ikinci ayağı için biraz daha öncelikli gözüken safkanlar konumunda. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te bir koşu var ki 3 ve yukarı İngilizleri 2200 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşu için ise 8 tane safkan start alıyor. Açıkçası burada 8 numaralı Osman Baba'dan çok iyi bir koşu bekliyorum. Benim çok beğendiğim safkanlardan biri ki sonlarda çok böyle etkin bir split yok. Böyle eğer ki öndeki grubu ya da öndeki rakibini çok kaçırmazsa sonlarda çok etkili gelebiliyor. Ben Mehmet Akyavuz'la beraber de kantarmasına uyum sağlayacağını düşünüyorum açıkçası. Safkan'ın son startı oldukça güzeldi aslında. Öndeki rakibini sonlara kadar kovalayıp rakip yarışta üçüncülüğü almıştı ama Safkan'ın ben kalitesinin oldukça iyi olduğunu düşünüyorum. Bugün içinde rakipleriyle arasında 4-5 kilo gibi iyi bir kilo farkı var. Ben bunu avantaja çevireceğini düşünüyorum. Dediğim gibi üzerinde bulunan Mehmet'le beraber iyi bir uyum sağlayacaktır. Uyumlu olduğu mesafede, uyumlu olduğu pistte her şey lehine gözüken 8 numaralı Osman Baba'dan çok çok iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar. Günün bu ayağı için. Günün arkadaşlar 3. ayağında 8 numaralı Safkan için. Rakibhanesinde dediğim gibi Safkan'ın kazanma sorunu olduğu için 8 numaralı Safkan Osman Baba için yanına at yazmak doğru olacaktır. 5 numaralı Baba Oktay yine Akın'la beraber. 4 numaralı Vice Super yine Özcan'la beraber denenebilir gibi gözüküyor. Bu Safkanlara biraz daha öncelik tanınabilir. Ama özellikle günün Üçüncü ayağında arkadaşlar 8 numaralı safkandan iyi bir koşu gelir gibi düşünüyorum. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise handikap 17 bir koşu koşacak ki 3 ve yukarı İngilizleri 1400 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 7 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Günün görece en dengeli koşularından da biri olduğunu düşünüyorum açıkçası. Birçok birbirine yakın kalitede safkanın bir araya geldiği bir koşu. 5 numaralı Periklis'ten yine Özcan'la beraber iyi bir koşu çıkacaktır. Sondan bir önceki yani ikinci kaldığı yarışında Pastor'a geçilmişti. İyi de koşmuştu. Ben o yarışını beğenmiştim açıkçası. Son yarışını ölçü almıyorum. Bugün için uygun kilosuyla beraber dikkat çekiyor. Yine 4 numaralı Pastor'dan iyi bir koşu gelecektir Mehmet Akyavuz idaresinde. Bedestan zaten çok kaliteli bir safkan. Neredeyse kötü yarışı olmayan inanılmaz bir istikrarlı bir safkandan bahsediyoruz. Yine iyi koşacaktır. Burada büyük safkanı biraz daha öncelik tanıyabiliriz. Yani 4, 5 ve 1 numaralı safkanlar ama 2 numaralı Justin Forral veya 3 numaralı JR gibi safkanlar da çok ihmal edilmemesi gereken safkanlar. Yeri olan arkadaşlarımız bu safkanlara da şans verebilir ama özellikle 1, 4 ve 5 numaralı safkanlar bir tık daha ön planda gözüküyor. Günün arkadaşlar 5. ayağına geldiğimizde ise yine bir şartlı bir koşu var ki dişiler arası olacak. 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe kum yarışında izlettirecek bize. 8 tane safkanı start alacağı bu koşu için 3 numaralı Lady Ma'dan iyi bir koşu bekliyorum. İyi bir Kanako temsili. Mert Ali Solmaz idaresi starta katılacak olan bu safkanın bir start tekme avantajı ve galoplarında da gördüğüm tatminkar işlerle beraber iyi bir yarış sergilemesini beklediğim, şanslı gördüğüm safkanlardan ilki olacak. Rakibhanesinde ise yine bir Kaneko temsilcisi olan 4 numaralı Kyun Zahra. Yine etkin bir safkan Saadettin Boyraz'la beraber yine daha takip edilmeli, iyi koşacak gibi gözüküyor. Ve son olarak da yine yeri olanlar için burada 7 numaralı Svarti Gör, Werner Wazer temsilcisi olan safkanın Harun Kılıçaslan idaresinde iyi koşmasını bekliyorum. Yarış içinde yine özellikle takip edeceğim bir diğer safkan konumunda gözüküyor. Özellikle 3 ve 4 numaralı safkanlar yeri olanlara 7 numaralı safkanla değerlendirilebileceği dengeli bir tay koşusu olarak gözüküyor arkadaşlar günün 5. ayağı. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 16 bir koşu var. Dişiler arası olacak bu koşu 4 ve yukarı Arapları 1500 metre mesafe kum yarışında izlettirecek bize. 14 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. 2 numaralı Albunea yine etkin bir safkan, yine iyi koşacaktır. Özellikle bu tarz mesafeleri ve kumu çok seviyor. İyi yarış sergilemesini beklediğim, şanslı gördüğüm safkanlardan ilki olacak. 5 numaralı Aydan Kız'dan yine iyi bir koşu bekliyorum. 6 numaralı Aslan Seda'dan yine iyi bir koşu gelecektir. 10 numaralı Termeli Kızı'ndan yine çok iyi bir koşu gelecektir. Bu 4 tane safkanın ben çok daha öncelikli olduğunu düşünüyorum. Tekrardan sıralama vermek gerekirse 2, 5, 6 ve 10 numaralı safkanlar günün son ayağında arkadaşlar benim için biraz daha öncelikli gözüken safkanlar konumunda olacak. Arkadaşlar benim Ankara programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için herkese arkadaşlar bol şans diliyorum.